Part iki e, başlayacak. O yüzden hemen part birden sonra part ikiyi çekiyorum zaten. Hemen şu. Yatak çok uzakta, daha ne kadar yaklaşabilirim. Evet arkadaşlar, yatağa yattım. Bir, e, bu arada bunu bölüm bölüm izleyin. Evet. Şimdi e, yıkık portal bulmuştum uzaklık uzakta. Yani uzakta dediğim köyün şu yakınında. Oraya gideceğim. Ve bu portalı açacağım. Biliyorsunuz ki çünkü yaratıcıdayım. Netherite ne alaka? Obsidian'i alıyorum. E, Nether'da da amacım o Nether kalesi mi ne? Onlar Bastion falan filan onları bulmak. Bir de o mavi ormanı bulmak. Mavi orman çok hoşuma gidiyor. Mavi orman ve pembe orman, kırmızı orman, işte onları bulmak. Özellikle mavi istiyorum. Şu ağlayan obsidyen ne oluyor mu bilmiyorum ama deneyeceğim. Böyle bıraktım. Değiştirmedim. Olmuyormuş. <laughs> Öğrenmiş olduk. O zaman niye ağlayan obsidiyene koyuyorsun? Daha güzel olabilir ama işe yaramıyor. Evet, artık Nether'a gidebilirim. Ama hile var. Ben direkt ormanın ortasında doğdum. Ya bir şey diyeyim mi? İyi ki burada doğdum. Ben buraya bayılırım. Ay ben bu haritayı yeni favori haritam olamaz. Kesinlikle ama yani kocaman bir orman bir de. Benim asıl Nether'daki favori şeyim bu orman zaten. Ben bu orman için geliyorum Nether'a. Ne kadar güzel. Ve kocaman. Dün kuzenimle orman arıyorduk. Kuzenim şey buldu. Bundan büyük bir tane buldu. Ben çok küçük bir tane buldum ama yanında Nether Kalesi vardı. Şimdi bir de bunun yanında Nether Kalesi çıksa çıkmaz gerçi ama Nether Kalesi'ne şu an ihtiyacım yok. Bu devasa bir orman. Aşırı büyük. Gördüğüm en büyük orman. Yani bu Nether'daki mavi orman olarak. Kocaman. Bunun bitişi var mı? Bak oralarda da devam ediyor. Bu orman çok güzel. Doğduğum yeri unutmak istemiyorum. Şurada doğdum galiba. Hayır, burada doğmamışım. Her neyse.
Piglinlerin olduğu bir yerde doğmuştum. Piglinleri bulmak istiyorum. Piglinler çok sevimliler. Çok sevimli yaratıklar bence. O Nether'daki yapılardan biri burada oluyor arkadaşlar. Yani buralarda. Bu kayalık alanda. Çünkü bulmuştum daha önce. Ama ben hala portalımı bulamadım. Benim doğduğum yer çok güzeldi. Piglinlerin orada falandı. Ama şu an orayı bulamıyorum. Tek bildiğim şey bu ormanda bir yerde doğdum. En azından Nether portalı var. Onu bulursam o bana bir ipucu verebilir. Nether portalını kaybettiğime inanamıyorum. Alt tarafı bir ormandayım. Gerçi devasa bir ormandayım. O da ayrı da. Hala Nether portalını kaybettiğime inanamıyorum. Aha! Şu ışık taşlarını görmüştüm ya da gördüğüm bu ışık taşları mıydı acaba? Bir daha mı Nether portalı açsam ya? Arkadaşlar ben bir portal kaybettiğim için bir daha portal. Sesi tekrar açıyorum. Bu arada bölümleri on dakika yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar Nether portalına uzaklaştım ama beni tamamen farklı bir haritaya attı. Evimden ve kurtlarımdan belki de ne kadar uzaktayım ama şöyle bir şey dikkatimi çekti. Suyun altında bir şey var. Bir yapı var. Aa, bunu hatırlıyorum. Bu galiba bu zombi, su zombilerinin köyü. Daha önce bir kere daha bulmuştum bunu. Ve burada bir yerde sandık olacak arkadaşlar.
Kömür var. İşimize yarar belki. Ve hazine haritası var. Oo, attım hazine haritasını. Hah. Tamam, bu harita çok işime yarayacak bence. Ve bu haritayla köyde bulabileceğime inanıyorum. Nedenini söyleyeyim size. Ee, bu haritayla ben daha önce kaybolduğumda ormanların rengini görebildiğimiz için koyu ormanların olduğu yere gidip köyümü bulmuştum. Ama belki bu evlerin içinde sandıklar vardır. Ben bu evlerin içine hiç girmedim. Bunlar nerede yatıyor acaba? Evlerinde şey yatak falan da yok. Ama bu kişinin evinde sandık var. Ve kalas var. Oo, bu zengin mi? Bu sandıktan da zenginmiş. Ama orada hazine haritası var. Burada yok. Ve zümrütü de var. İki zümrütüm oldu. Tamam. Kömürleri tekrar aldım. Şu sandığı açıp buğdayları da alacağım. Buğdayları ne işime yarar bilmiyorum ama ee, şey aklıma gelen tek şey ekmek ve at evcilleştirmek. Kırılmazlık bir olan bir olta buldum. Şimdi hazine haritasının olduğu yere gitmeden önce birkaç evi daha karıştıracağım. Bu eve girdim galiba. Evet, girdim. Bu yapıların ne olduğunu çıkaramadım. Bir tane daha olta var. Büyük ihtimalle bunun da kırılmazlık biri var. Bunun da kırılmazlık biri olan bir olta daha buldum. Üç buğday daha buldum. Ve bu son sandıktı. Nether'a bir daha gitmeyeceğim. Kararım. Nether portalım orada. Şu hazine haritasına bir göz gezdireyim. Ben buradayım. Döneyim. Tam bu tarafa gideceğim. Su tapınağı falan da var bu oyunda. Ben bulmuştum. Bataklık var. Belki bataklık cadısı vardır diyeceğim de bu bu kadar bir bat. <laughs> Yok artık. Bu kadar bir bataklık. Ha yok, ilerisi de varmış, okey. Tamam, hazinenin olduğu yere çok yaklaştım. Şurası olabilir. Tam konumuna gidemedim.
Şurada gözüküyor. Tam konumunu asla bulamıyorum. Allah Allah. Üstten bir bakayım. Karayla su- suyun harita şekline. Çünkü böyle bulamıyorum. Şurada bir tane göl var. Orası orası yani. Yatak alayım bir tane. Ve Minecraft'ta ikinci günde bitiyor böylece. Yarın görüşürüz.